Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine kenarlarını yeni tığladığım bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Örneğimi başlamadan önce yazmamın kenarlarını göstermek istiyorum size. Yazmamızı iki zincir çekerek daha önce tığlıyoruz. Şöyle göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle tığlama ile ilgili sorun yaşayanlar daha önce istek üzerine paylaştığım videomdan yararlanabilirler. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim. Yazmamın içindeki renklere göre iplerimi ayarladım. Kenar tığlamamı Altın Başak üç yüz seksen üç numara yeşil ipimle yaptım. Üzerinde kullanacağım çiçekler için de yazmamda bulunan renklere göre iplerimi ayarladım. E, tarçın rengi tonu var. Bunun için Altın Başak beş yüz numara tarçın rengi ipim. E, turuncu çiçekler var. Şöyle şuradan göstereyim. Turuncu çiçekler için Altın Başak, hemen numaraya bakalım. kırk beş numara turuncu kullanıyorum. Ve gri çiçekler var. Gri çiçekler için de hemen ipimi gösteriyorum. Altın Başak altı yüz doksan beş numara böyle gri tonunda ipim var. İplerim bu şekilde. Kullandığım tığım benim yirmi iki numara ama siz dilerseniz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlardan elinizin alışkın olduğunu sürekli devam ettiğinizi tercih edebilirsiniz. Hemen örneğimizin çiçeğiyle, çimeniyle başlayalım. Sonra çiçeklerimizi yaparız. Oyamızı hazırlarız. Hemen başlıyoruz. Hemen ilmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle tığ battının altından ipimi tutturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakinden yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonrakinden birkaç tane böyle yan yana yapalım. Sonrasında geri dönüp çiçek yuvası için bu yaptığımız minik ince çimenlerimizi, üç zincirli çimenlerimizi kullanacağız. Böyle birkaç tane yaptım ben. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta bir, iki kutucuk boş bıraktım. İkinci kutucuğun bittiği sık iğnenin içinden de giriyorum. Yine sık iğne ile ipimi tutturdum. Şöyle oldu. Hemen üstüne bir zincir çekelim. Örneğimin düz tarafını döndüm. Bir defa doladım. Hepsini birden çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm.
Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Son yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. beş zincir çekip yine kirpiğimi düğümledim. iki defa doladım. İkişer ikişer çıktım üç kere de. beş tane zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine iki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. beş tane zincirimi çektim. Yine kirpiğimi düğümledim. Hemen yanına iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne düzelttik. sekizinci sık iğnemiz yuvamızda. Şöyle yaprağımızı yapmış olduk. Göstereyim arkadaşlar yakından. Çok kolay bir yaprak ve güzel görünen bir yaprak. Şimdi iki tane buraya yuva yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir geri döndüm. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir geri döndüm. Şöyle iki tane oldu. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir yine geri döndüm. Tutturdum üç tane dalımı. Hemen alttaki en son kullandığımız tığ battının altından da giriyoruz. Bu şekilde sık iğne ile tutturduk. Burada yine bir, iki, üç zincir çekip bir sonraki tığ battının altından giriyorum. bir, iki, üç zincir çekip bir sonraki tığ battının altından bu şekilde devam ediyoruz. on iki tane yaptıktan sonra boşluğumuzu yeniden şöyle göstereyim. Aynı çiçek yuvasını tekrar yapıp devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde yanına ben birkaç tane daha çiçek yuvası ekleyip geri dönüyorum. Ben oyamın çiçeğine, çimenine bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde ben bu sıklıkla yapıyorum. Şimdi hemen çiçeğimizin yapımıyla devam edelim. Çimeni çok kolay. Yazmamızın kenarını bir tur dolanıp bu çimenle hazırlıyoruz. Çiçeğimizde turuncu ipimizle ilmeğimizi oluşturup başlıyoruz. İlmeğimi oluşturdum.
Şöyle çiçek yuvasına geldik. Birinci dalımdan sık iğne ile girdim. Biraz daha netleştireceğim. Daha güzel görünsün. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. Yine geldim aynı dalıma. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doladım. Yine aynı dalıma geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şimdi burada iki tane yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Altından geçtim, ipimi tuttum bir. Doladım. Altından geçiyorum, ipimi tuttum iki. İpimi doladım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane bu şekilde sardım. Şurada ipimi tutuyorum. Tığımı biraz oynatarak tüm ilmeklerimin içinden çıkardım. Sardığım kısmın boyunu trabzanlarım üzerine uyacak şekilde düzelttim elimle. Gevşek bir şekilde ipimi düğümledim. üç kez tığımın ucuna ipimi sardım. Yine aynı yuvaya döndüm. İkişer, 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 dört kere de çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hem trabzanımdan hem de altta şu düğümlediğim telimden ikisinden birden giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci, yanına üç, yanına dört, beş, altı, yedi tane yaptım. Artık burada telimizden değil sadece trabzanımızdan devam ediyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir. Bu şekilde yaptık. Şöyle çekip düzeltiyorum. on ikinciyi de şöyle kendi yeşil yuvasından sık iğnemizi yaptık. Üstüne bir zincir çektim. İkinci dalıma geçtim sık iğne ile. Yine dört zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. İki defa doladım. Aynı yuvaya geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım.
İki trabzanımın birden önünden geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane sardım. İpimi tuttum. Tığımı oynatarak hepsinden birden çıktım. Şöyle düzelttim. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Çok sımsıkı sıkmıyorum. bir, iki, üç defa doladım. Aynı yuvaya tekrar geldim. İkişer, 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 ikişer. dört kere de çıktım. Üstüne beş tane zincir çekiyorum. Hem trabzanımdan hem de buradaki alttaki ip telinden tuttum, sık iğne ile kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üç, dört, beş, altı, yedi. Altta kalan trabzanımın geri kalan kısmı için de devam ediyorum. sekiz, dokuz, on, on bir. Hemen şöyle yeşil yuvadan da bir tane sık iğne yaptım. Üstüne bir zincir çekip diğer yuvama geçiyorum sık iğne ile. Şöyle oldu iki tane yaptığımız kısım. Onu göstereyim arkadaşlar. Yaprağı, iki tane çiçeği. Hemen üçüncü tomurcuğunu yapalım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kez doladım. iki, iki çıktım. iki kez doladım. iki, iki çıktım. Üstüne on iki defa iki trabzanın önünden geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hepsini birden çıktım. Trabzanlarımın üzerinde sardığım kısmı şöyle elimle düzelttim. Boyunu ayarladım. Gevşek bir şekilde düğümledim. iki defa doladım. Aynı yuvaya tekrar döndüm. üç defa doladım. Aynı yuvaya tekrar döndüm. iki, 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 iki çıktım. dört kere de. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Hem ipimden, ipimin tek telinden hem de trabzanımdan geçerek kirpiğimi düğümledim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesini bu şekilde yaptım. Trabzanımın geri kalanına tek devam ediyorum. Sadece trabzandan sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci yuvada. Burada hiç zincir çekmeden şöyle çimenimize bir, ikinci yuvadan sık iğne ile çiçeğimi yan taraftan tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. Hemen diğer çiçeğimi de tamamlayıp ütüyle de hafifçe düzeltip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın iki çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. E, İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Özellikle ütü sorunu olmasın, kalıp gibi olsun benim örneğim diyenler bu örneği beğenecek diye düşünüyorum. E, yakın plan fotoğraf isterseniz eğer Instagram'da Oya Hanım sayfamda yakın plan fotoğraflarımı paylaşıyorum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. E, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.